Kırşehirli dağcılar, Hasan Dağı'nın zirvesine tırmanarak 3177 metre yükseklikte kamp yaptı. Türkiye Dağcılık Federasyonu Kırşehir İl Temsilciliğinden yapılan yazılı açıklamaya göre, 2024 yılı faaliyet programı kapsamında Kırşehirli dağcılar, Hasan Dağı'na zirve tırmanışı gerçekleştirdi. 3 gün süren ve klasik doğu rotası kullanılarak gerçekleştirilen tırmanışta, farklı yüksekliklerde iki ayrı yerde kamp kuruldu. Dağcılar, rota boyunca zeminin yarısının karla kaplı, havanın yağışlı ve şiddetli rüzgar olmasına rağmen tırmanışlarını sürdürdü. Kampın ikinci gününde dağın 3256 metre yüksekliğindeki zirvesine tırmanan dağcılar, zirvedeki yıpranan Türk bayrağını değiştirdi. Ardından kar kalınlığı yaklaşık 2 metreyi bulan kratere inen Kırşehirli dağcılar, 3177 metre yükseklikte kamp yaptı. Çadırlarını şiddetli rüzgardan korumak için kamp yerinde kar duvarı ören dağcılar, geceyi burada geçirdi. İki dağcının katılımıyla gerçekleştirilen tırmanış, zorlu hava şartları altında sorunsuz tamamlandı.